Ee, en başta akciğer kanseri. Ee, akciğer kanseri, her akciğer kanseri gelende, geldiğinde biz mutlaka o genlere bakıyoruz. Ee, bizim hastanemizde bu kırk sekiz saatte sonuç veriyor. Bazı yerlerde bu iki üç hafta kadar alabiliyor sonuçları almak. Ama burada çok kısadır. Mutlaka her, hepsinde yapıyoruz bunu. Kalın bağırsak kanseri için gene aynı şekilde yapıyoruz. İşte K R A S, N R A S, B R A F bakıyoruz. Malign melanomda B R A F bakıyoruz. Ee, diğer başka kanserlerde de e, bazı genetik mutasyonlar e, var. Onlar, on, onlara da e, kanserin tipine göre e, bakıyoruz. Eğer uygun mutasyonu yakalarsak ve o mutasyona yönelik ilaç varsa onu kullanıyoruz. Onlar daha spesifik şeyler çünkü. Yani e, tümörü oluşturan genetik mutasyon, yani genetik mutasyon olduğu zaman e, protein dizilimi bozuluyor ve o genin, genin, genin fonksiyonu bozuluyor. Yani yaptığı fonksiyon bozuluyor. Biz onu, o ilacı vererek onu düzeltmiş oluyoruz. Ve e, son derece etkin e, oluyor. Kemoterapi gibi değil. Kemoterapide tümörü öldürüyorsun verdiğin ilaçla. Yani hücreyi tahrip etmiş oluyorsun. Yani bomba atarak şey yapıyorsun. Öbürkünde ise e, kökten halletmiş oluyorsun. Yani bozukluğu giderdiğin için e, tümör ıslah oluyor. Yani vazgeçiyor çoğalmaktan.